Abi hoş geldin Pembe.
Hoş bulduk be Salih ya. İşte bak gördün mü, hasretinize dayanamadık, geri geldik.
Allah, başımızın üstünde yerim var bu mahallede anam.
Başınız kopar inşallah.
Cennet Mahallesi'nin muhtarı olaraktan semtimizin sakin çinganelerini...
Semt sakinlerini.
Semt sakinlerini temsilen mahallemizin güllerine hoş geldin der ve bu gülleri hepimizin adına Pembe Hanım'a takdim ederim.
Aman iyi bari be. Satarım da 3 kuruş ayrınız dokunur bari.
Demedim mi Ferhat'ım ben sana Sultan dönecek diye, falım tuttu yine.
Vallahi nene, işkembeden salladığını bilmesem ben de inanacağım falına ha.
Abi nereden çıkarttın salladığımı ergele?
Torununum nene. Her türlü üçkağıtını bilirim be.
Ulan Yunus, bir karı bulamadın. Bomboş tesiste gitti elden.
Merak etme Deli Kadir, bulacağım. Bulacağım da senin mutluluğunu kendi ellerimle tesis edeceğim.
Laf, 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 hep laf.
Sen beni yeniden meslek sahibi yapmaya çalışıyorsun.
Ana doğru söyle. Özlemedi mi bari? Bak herkes gözün içine bakar.
Aman kız gözleri çıksın. Yapma kız, özledim tabii. Özlemez miyim? Şuradaki pis ayyaş Yunus'u bile özledim.
Yürü benimle gel.
Oo, oo, oo. Çek lan elini, çek bakayım.
Sultan benim kulübüm malı. Götüreceğim onu.
Sıkıysa götürsene lan.
Kapı gibi kontratı var benim.
Yerim ulan senin kontratını.
Aa, hakikaten yedi salak.
Az mı da zormuş be ya. İstersen ağzının ortasına edebilirim kontratını.
Ne diyorsun lan sen?
Bana bak lan.
Abi dikkat et.
Yalnıza bırakmayacağım bunu.
Hadi lan.
Göreceğiz.
Hadi be.
Abi kontratını unuttun.
Hadi bakayım, hadi hadi.
Çalın artık be. Çalın da Cennet Mahallesi'nde olduğumuz belli olsun. Haydi.
Çal Yunus'um, çal. Özlemişim lan Sultan'ı.
Bizim mahalle aşağıki mahalle, sizin mahalle yukarıki mahalle, bizim mahalle kokucu mahalle, sizin mahalle.